Evet. Değerli arkadaşlar kusura bakmayın, affedersiniz, çok özür dilerim, geç kaldım. Bir başka yönetim kurulu toplantım vardı, aynı güne iki toplantı koymuşlar. Çok affedersiniz. Evet, şimdi bazı notlar getirdim yanımda. Evet değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Ateş Hekimoğlu geçenlerde benim hakkımda bir konuşma yaptı. Ee, ben de onun yaptığı bu konuşmanın altında kalmak istemiyorum. Bu iyiliğe bir karşılık vermek istiyorum. Buyurun.
Affedersiniz, çok biraz geciktim, çok affedersiniz.
<laughs> Orhan Hocam beni şaşırttınız doğrusu. Siz hiç beklemiyordum bu toplantıya iştirak edersiniz diye.
Rica ederim, olur mu öyle şey? Ben bölmek istemiyorum, buyurun devam edin. Evet.
Evet, şimdi değerli arkadaşlar biliyorsunuz ki bir insanın rezil mi, vezir mi olduğu hareketlerinden bakılarak anlaşılabilir. Dolayısıyla şimdi gündem maddemiz olan Ateş Hekimoğlu ile ilgili ben bir takım notlar çıkarttım. Onun davranışları ile ilgili. Müsaade ederseniz çok kısa onun üzerinden geçmek isterim sizlerle birlikte. Şimdi bir kere bir reanimasyon protokolünü ihlal etti. Hatırlayacaksınız bir mahkemelik bir olay oldu. Sonra e, ameliyathaneye böcek getirdi. Efendime söyleyeyim bir cerrahın üzerine, çok affedersiniz özür diliyorum herkesten, tükürdü. Mafya üyesi olduğu herkesçe malum olan bir şahıstan, bir hasta yakınından oldukça kıymetli, değerli bir hediye, bir otomobil kabul etti. Hiç etik olmayan bir şey. Bunlar şu anda hemen öyle aklıma gelenler, çıkardığım notlar. Tabii liste uzun. Eğer vaktiniz varsa e, devam edebilirim.
Vahap Bey, Hekimoğlu farklı bir karakterde ve kişilikte olabilir. Ama bunları konuşacağımıza onun kariyerini, bu hastaneye kattıklarını ve sunduklarını da konuşalım o zaman.
Hay hay, tabii ki ona da geçelim. Ateş Hekimoğlu bir hastanenin herhangi bir departmanının alabileceği şikayetin daha fazlasını tek başına almayı becermiş bir hekim arkadaşımız. Bence bu bir dünya rekoru bu arada.
Vahap Bey, kimse Ateş Hekimoğlu'nun sütten çıkmış ak kaşık olduğunu savunmuyor burada. Bakın, e, kusursuz bir insan mı değil, hataları var mı? Elbette var. Hatta ya bence de etik değerleri tekrar tartışılabilir. Evet ama mesele e, onun ve departmanının bugüne kadar yüzlerce hayat kurtardığı değil midir asıl mesele?
Tabii tabii. Ee, bence hep aynı yerde patinaj yapıyoruz gibi geliyor bana. Şimdi arkadaşlar rahatsızlığını herkesin gözüne sokan, tedaviyi reddeden bir ilaç bağımlısı bu arkadaş. Bence bu hastanenin yüz karası. Bence bu hastanenin utanç kaynağı. Bunları daha örnekleri çoğaltabilirim ama terbiyem çok müsaade etmiyor buna. Ee, daha fazla kabalaşmak da istemiyorum. O yüzden de ben konuşmamı toparlarsam gündem maddesine geri dönüyorum. Değerli arkadaşlar, bu hastaneden açık konuşuyorum. Ya Hekimoğlu gider ya da ben giderim.
Çok rica edeceğim, kişiselleştirmeyin.
Aa, hiç merak etmeyin, kişiselleştirmeyeyim. Ben öyle şeyler yapmam, merak etmeyin. Yani ben öyle zaten tek başıma şapkamı paltomu alıp da buradan bireysel olarak bir çıkış yapmam. Ben gidersem yanımda on milyon dolar benimle birlikte gelir. Nasıl? Böyle daha az kişisel oldu mu İpek Hanım?
Vahap Bey, bu hastane o parayı bir amaç uğruna kabul etti. Buradaki herkesin tek bir amacı var. O da insan hayatı kurtarmak. Yanılıyor muyum? Ve sizin de amacınızın bu olduğunu düşünüyorduk. <laughs> Şimdi siz bu parayı Ateş Hekimoğlu'na karşı bir silah olarak kullanırsanız, yani kafaları karıştırırsınız, kusura bakmayın.
Orhan Bey, Ateş Hekimoğlu bir iş yerinde kabul edemeyeceğim her ne varsa kendi bünyesinde toplamayı becermiş bir hekim. Yani ben buraya gelir gelmez ilk söylediğim şey, hatırlayacaksınız, benim burayı bir şirket gibi yöneteceğimi deklare etmiştim size. Şimdi siz kendinizi benim yerime koyun lütfen her biriniz. Siz bu hastanenin ya da herhangi bir şirketin yöneticisi olsanız, size itaat etmeyen, sizinle iyi çalışmayan, sizin söylediklerinizi dinlemeyen biriyle çalışmak ister misiniz? Lütfen herkes bu soruyu kendine sorsun. Peki, toparlarsak bu vesileyle Ateş Hekimoğlu'nun kadrodan çıkarılması ve de hastaneyle ilişiğinin kesilmesini oylamak istiyorum. Müsaade ederseniz.
Tamam, Ateş Bey bir cezayı hak ediyor olabilir. Ama nasıl bir ceza verileceğini kurul olarak tartışmamız gerekmez mi?
Onu tartıştık biraz önce.
Vahap Bey, zamana ihtiyacımız var.
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Evet, oylamaya başlayalım lütfen. Hekimoğlu'nun gitmesi lehinde oy verenler lütfen ellerini kaldırsınlar. Evet Orhan Hocam, sizi bekliyoruz.
Yani kusura bakmayın.
Nasıl anlamadım, kusura bakmayın ne demek?
Elimi kaldırmıyorum, kusura bakmayın.
Yani hayır mı demek istiyorsunuz?
Hayır diyorum.
Talep reddedildi o zaman. Peki, tamam, anlaşıldı. Oy birliğiyle alamıyoruz kararı. Orhan Hocam, ee, rica etsem odadan çıkabilir misiniz lütfen?
Pardon?
Ya, odadan çıkmanızı rica ediyorum.
Ee, <laughs> Vahap Bey, yalnız beni odadan çıkartarak oyumu iptal edemezsiniz. Çünkü bir talebi tekrar oylamak için bir iş günü evvel tebliğ etmek gerekiyor. Bir iş günü beklemeniz gerekiyor.
Çok rica edeceğim gerçekten. Ee, benim bu yönetim kuruluna girmeden önce o yönetmeliği okumadığımı nasıl düşünürsünüz? Evet, ben tekrar rica ediyorum. Lütfen odadan çıkar mısınız? Yeni bir şey oylayacağım.
Ne oylayacaksınız affedersiniz, anlamadım. Çok merak ettim.
<clears throat> Orhan Yavuz'un yönetim kurulundan alınmasını oylayacağım.
<laughs> Yani artık bu, bu kadarı da... <laughs> Yani ben bir şey söyleyemiyorum, kusura bakmayın.
Çok teşekkür ederim anlayışınız için. Bir şey söylemenize gerek yok zaten. Odadan çıkarsanız çok sevinirim. Evet. <clears throat> Şimdi Doktor Orhan Yavuz'un yönetim kurulu üyeliğinin düşürülmesi, yönetim kurulu üyeliğinden alınmasını oylamaya geçmek istiyorum.
Nazlı Hanım, Sezaryen'i ısrarla reddediyor. Bu işin sonu hiç iyi değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.